Dikkat et, altın suyu ile boyaman seni yoldan alıkoymasın. Dikkat et, batıl hayal seni kuyuya düşürmesin. Kelile'den bu hikayeyi oku ve o kıssadan hisse almaya bak. Yani dikkat et, sen kendini altın suyuyla boyamaya çalışma. Sebep kendi kendini aldatırsın. Sen iki rüya görmekle kendini aldatma. İki hal görmekle kendini aldatma. O dikkat et, batıl hayal seni kuyuya düşürmesin dediği bu. Sen kendi kendini gördüm zannıyla, kendi kendini oldum zannıyla sen kendini helak etme. Kendi kendini sen sırmalı e, cübbeler giyip de kendini bir şey zannetme. Sen sırmalı sarıklar takıp da kendini bir şey zannetme. Sen harika bir kafana külah geçirip de kendini bir şey zannetme. Veyahut da sen böyle ortalıkta ben üstadım, ben Mehdi'yim, ben Resulüm deyip de kendi kendine ortalıkta caka satma. Ben şöyle dervişim, ben böyle dervişim, ben şöyle hal dervişim, ben böyle hal dervişim deyip ortalığa kendini düşürme. Kendi kendini heder etme. Bunlar seni aldatan şeylerdir. Senin gördüğün rüya kendi kendine bir kibir veriyorsa sana, seni aldatıyor demektir. Senin gördüğün hal sana bir kibirlilik veriyorsa, sana ne oldum deliliği veriyorsa, ben oldum deliliği veriyorsa, o senin için büyük bir imtihandır. Allah muhafaza eylesin. O seni yoldan alıkoyar. O seni hatta yolda batırır seni. Sen perperişan olursun, farkına varmazsın. O zaman tevazuyu ele al. Ben derviş olamadım da. Ben üstad olamadım da. Ben bu işi tam manasıyla bilmiyorum da. Ve olamadığını, bilemediğini söyle ki Adem'in yolundan git. Küstahlık yapma, kibirlilik yapma. Tevazudan kendini uzaklaştırma.